Merhaba, bugün size Hayat Der Gülümserim isimli oyunu tanıtacağım. Her zamanki gibi izledim, çok sevdim. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Oyunumuz şehir tiyatrolarının sahnelediği bir oyun. Özen Yula yazmış, yönetmiş. yetmiş beş dakika tek perde. E, oyuncularımız Sema Keçik'le Serkan Bacak. Aslında tek kişilik bir oyun bu. Serkan Bacak oyunun sonunda böyle beş dakika bile görünmüyor ama oyunun bütünlüğü içinde önemli bir yeri var tabii ki. E, Sema Keçik'in sahnede devleştiği bir oyun bu diyeyim size. Ben artık önce bunu söyleyeyim ve konusuna geçeyim. Şimdi elinde el feneriyle yıkıntıya dönüşmek üzere olan, yakında yıkılacak olan bir eski tiyatro salonunu gelen bir kadın oyuncuyla karşılaşıyoruz biz oyunun başlangıcında. Kadın oyuncu salonla vedalaşmak istiyor. Ve orada sandıklarda değişik değişik kostümler var, şapkalar, şallar var. Ve o canlandırmış, bir sürü karakteri canlandırmış geçmişte. Onlarla vedalaşma süreci yaşayacak. Derken oyun beş farklı kadın karakterin hikayesine dönüşüyor. Yani Sema Keçik, o oyuncu, kadın oyuncu bunları canlandırıyor sahnede. Ve tabii çok etkileyici bir oyun oluyor. Yani yıkılan bir A V M'ye dönüşecek bir sahneyle vedalaşma sürecinde karşımıza çıkan beş kadın hikayesi e, tabii ki izleyici olarak bizi etkiliyor, içine alıyor oyunu. Bu kadınlar e, her zaman konu edilen kadın karakterler de değil yani. E, o yüzden de çok kıymetli, çok önemli ve çok etkileyici. Zaten kadın hikayeleri o kadar çok kullanılmadığı için, o kadar çok kadına yönelik hikaye yazılıp oynanmadığı için de bu yönüyle beni hemen içine aldı, hemen etkiledi, hemen böyle bir e, hayranlık geliştirdim oyuna karşı. Zaten dediğim gibi Sema Keçik tek kişi yetmiş beş dakika tek başına koca oyunu hiç sıkmadan, hiç dağıtmadan. Mesela ben oyunlarda ona dikkat ederim. Bazı yerlerinde kopuyorsam tam o oyun beni içine almamış oluyor. Ama bu oyunda hiç kopmadım mesela. Hep dikkat, hep merak. E, oyunun sonunda e, Serkan Bacak kemençe çalan müteahhit olarak sahneye giriyor. Diyor ki e, işte merak etmeyin hanımefendi, biz burayı tamam yıkacağız ama A V M yapınca içine bir tiyatro salonu, küçük bir tiyatro salonu koyacağız diyor. Bu da Özen Yula'nın gündeme dair bir göndermesi diye bakıyorum ben. Ee, yıkılan yıkılan A V M'lere küçük küçük tiyatrolar koyuyorlar ya, neyse o da bir şey tabii aslında. Çünkü tiyatro hayattır, iyileştirir, candır.
E, şimdi ben bu oyunun nesini beğendim diye sorarsanız, zaten aslında anlattım da ama e, soruya gene kendimce bir cevap vereyim. E, kadın, kadını ön plana alışını, kadını konu alışını, kadını anlatışını, kadına e, duyarlılık yaratma arzusunu, o derdini çok sevdim, çok beğendim. Beş yıldız. Beş yıldızı konusundan, sahnelenişinden öte ben aslında Sema Keçik'e verdim, oyuncuya verdim. Ama bir bütün olarak da zaten gayet başarılı, sıcak, samimi, düşündürücü, dert ettirici. Yani bir dert, yazarın derdi benim derdim oldu bu oyunun sonunda diyorum. Ve bakalım siz izleyince ne düşüneceksiniz merak ediyorum. Yorumlarınızdan beni mahrum etmeyin, beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve kanalımıza lütfen abone olun diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bye bye.